Merhaba arkadaşlar, evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bugün Brawl Stars'ta gördüğünüz üzere Leon çıkarttım. Kendi hesabıma Leon çıkarttım. En az kupa ne ya? Ben en az kupa yaptım hatırlamıyorum bunu. Ve Shelly 25 rütbe yaptım. Sonunda. Gördüğünüz üzere baya baya karakterleri, buna 650 kupa yaptım. Yani 23 rütbe yaptım. Bunu da 23. Bunu da 23 yaptım. Sonra bunu da 23 rütbe yaptım. Bunu da 23 rütbe yaptım. Bir tane daha yapmış olmam lazım. Evet, bunu da 23 rütbe yaptım. Bir de bunu yaptım 23 rütbe. Evet, bunları 23 rütbe yaptım. Gördüğünüz üzere MRP'yi, Rico'yu, Carl'ı 22 rütbe yaptım. Bir de zaten Tiki önceden yapmıştım. Başka da yok sanırım. Evet, yok. Leon'la oynayacağız sizlerle beraber. Öncelikle şurada bir tane megamız var. 30'da açılması gereken. İnşallah 3 yazar. 2 yazdı ya. Çıkmadı bir şey. Sağlık olsun. 136 tane şeye verdi ya. 2 dakika. Evet, devam ediyoruz. O kenardaki şeyi çıkarttım. Boşu boşuna tuşlar gözüküyor. Bana engel olacak. Evet, şu anda gördüğünüz üzere kutu kırıyorum. Ne yapıyorum ya? Kenarda burada. Şimdi o tavşan Penny'yi mi beklesem yoksa direkt üstüne mi gitsem? Bence direkt üstüne gitsem direkt öldürürüm. O ölürse eğer mutlu olurum. Evet kardeşim, sen de gidersen sevinirim. Evet, bu bir. Oha! Oha! Gebersen iyi olacak. Sağ ol. Çok teşekkür ederim kardeşim. Beni geberttiğin için. Ama sen de geberdin. Yani seni biraz daha yaşatabilirim istersen ama. Bak, kaşınıyor biraz sen. Baba baba terbiyesize baba. Baba nasıl biliyorsun oğlum sen benim yerimi? Oğlum sen benim yerimi nasıl bilirsin lan? Sen beni nasıl bilirsin? Dur geliyorum şimdi, dur. Dur dur dur. Dur sen dur. Dur geliyorum dur. Sen neredesin lan sen? Hay Allah ya. Çok sağa gitmiş köpek ya.
Hele sen buraya doğru yaklaşmayacaksın ya. Taktım lan sana. Ya bir öldürür ya ben öldürürüm seni. Hadi be bir. Bir. Sana pek güvenmiyorum. Sen bir kaşındın sanırım. Şimdi sıra sende, seni ikinci yapacağım.
What's this?
Şşş. Dur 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 dur. Dur lan dur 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 dur. Sen beni öldürebileceğini mi sanıyorsun ya? Sen beni öldürebileceğini mi sanıyorsun? Yalnız fena sıkıştırdı o beni alırdı. Ama ben izin vermedim. Mal bir. Kuşatma gelmiş mi? Gelmemiş. Devam o zaman. Ulan o Mega'dan nasıl 2 yazar ya? 3 yazıp bir aksesuar yıldız gücü var bari ya. Hiçbir şey mi vermezsin? Bu kadarsın. Pes oyun ya. Bu videoyu akşam hemen atacağım. Evet. Evet şu anda ulan Ulan Colt. Ulan Colt. Onlar da benim Colt, vermem sana, boşuna uğraşma. Uza lan. Ölüyordum lan, manyak mısın oğlum sen, nasıl manyak? Şunu ben alalım. Sağ ol. Hiç gerek yok diyor bu kadar yardım etmenize. Dur dur dur, Colt var ya, seni geberteceğim. İlk seni geberteceğim Colt. Sana acayip bir taktım çünkü. Şşş, terbiyesizlik yok. Nasıl satmış? Böyle beleşçilik yok ya. Köpek ya. Keşke önce B'yi öldürseydim. Canım az. Bak ya. Ben öldüm abi.
Of ya, bu harita hiç uygun değil ya Leon'a. Dur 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 dur, geber. Geber lan. Ya abi nasıl? Aksesuar basmış ya. Bu kupada. Çok güzel kupa yedim ya. 10 kazan, 11 kaybet. Yemin ediyorum var ya, süper. Efsane oynuyorum, efsane. Mükemmel yani. Benden iyi oynayan bulamazsınız yani. Şimdi var ya şimdi ben. Şuna bak sen. Köpek. Oh beleş yükler. Oh oh. Şu ikisini de aldım mı 9 olur. Ulan o köpek büyüyor. 11 yük olmuşsun, gittin öldüm var ya. Saçmalık ya. Uf ulan neredeyse 5000 vuruyor. Sen yaşayabileceğini mi düşünüyorsun? Cidden mi? Dur lan, kesin ortaya gitmiştir. Tahmin etmiştim. Yanına gelene kadar fark etmedi bile. -1'deyim şu anda, onu da alayım. Bir maç daha yaparsam zaten video 10 dakika olur diye düşünüyorum. Aa bak iyi ki bana saldırmadı. Onu bana sal. Ulan sallama ya. Şöyle salmazsan geber. Kendi işi. Sal dedim sana. Sal dedim sana, dinle işte, sal dedim. Ha sen şimdi o yükü aldın değil mi? O zaman geber. Adamsın lan sen de.
Heh, sen de geber. <laughs> Süper ya. Abi sıfır yük, bunu salıyorum ben ya. Gel gel takım. Bak ya. Şuna bak, beni alabileceğini sandı. Aa, sen bana mı diyorsun? Sen bana mı diyorsun? <laughs> Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Gördüğünüz üzere 23.833 kupa oldum. 24.000 olmaya çalışacağım bu sezon ve ne kadar kaldı biliyor musunuz? 3 gün. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. İyi günler. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın. Bay bay.